Değerli arkadaşlar, iyi günler. Sizlere bugün e, korelasyon analizlerinin grafiğe dönüştürülerek e, elde edilen o güzel grafiklerle makalelerinizi süsleyebileceğiniz e, R programını kullanmak suretiyle geliştirdiğimiz e, farklı şekillerde, e, renklerde, desenlerde e, korelasyon grafikleri oluşturmak ve bu tekniklerin R üzerindeki e, kodlama tekniğini ve programın nasıl çalıştığını çok basit birkaç e, sıradan oluşan bir küçük bir paragraf şeklindeki bir kodlamayla e, çok güzel grafikler elde edebileceğiniz bir teknik üzerinde e, konuşacağız bugün. E, çok vaktinizi almadan geçelim. E, hemen şuradan ben e, R programımı sizlerle şu anda görüntüde görüldüğü gibi paylaşıyorum. Şimdi bu ekranda görmüş olduğumuz R e, programının R Studio dediğimiz kısmı, e, R Studio'da çalışmak suretiyle e, bunu gerçekleştireceğiz. Biliyorsunuz R Studio'nun bu kısmında e, şuradan Import Dataset'e tıklayarak önce bir datamızı R programımıza ekleyeceğiz. Bugün istatistikteki birçok derste de öğrenebileceğiniz body fat datası üzerinde çalışacağız. Bu çoğu yerde mevcuttur. Ee, İlla da bunu kullanmak zorunda değilsiniz. Bu istatistik dersleri öğretilirken çok sık kullanılan bir kodlama tekniğidir. Öncelikli olarak eğer ki istatistiki analizlerde R'da programlamalar yapmışsanız bir takım library'lere ihtiyacınız olduğunu bilirsiniz. Önce library'miz olan korelasyon için corrplot library'sini çağırmamız gerekiyor. Ee, hemen şuradan library'mizi indirdik. Şimdi datamıza bakalım. Datamız söylediğimiz gibi body fat olacak. İşte buradan datamızı görebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi burada datamızın structure'ını, ilk altı mısradaki rakamlar, rakamsal değerlerini vermiş bulunuyor. Şimdi buradan e, bir de summary'sine bakalım. Henüz, henüz korelasyona geçmedik. Sadece library'sini indirdik. Şuradan da maksimum, minimum, third quarter'ını, median'ını her biri için ayrı ayrı gösteriyor. Buradan incelemelerde bulunabilirsiniz. E, summary table dediğimiz table'dır. R programı içerisinde geliştirebileceğiniz. Şimdi biz korelasyon denklemimize, modelimize M diyelim.
Ve bunun korelasyon parantez içerisinde datamız. Şimdi bunu run ettiğimiz anda artık şu andaki R platformunda sizin datanız üzerinde oluşturulmuş korelasyon modelini girmiş olduk. Şimdi hemen plotlama tekniğine gidelim. Yani grafikleştirme e, kısmına gidelim. Corrplot'la çağıracağız. Burada M diyeceğiz. Şimdi korelasyon oluştururken bir metodunuzun olması lazım. Bu bizim modelimiz neydi? M'di. Bir de metodumuz var. Metot ne demek? E, metot burada e, grafik üzerindeki şekillerin veya sayıların e, nasıl gözükmesini istediğinize yönelik bir e, bir kodlama. İşte burada ben circle'ı tercih ediyorum. En common olanlardan bir tanesi. Bunu run ettiğimizde hemen burada gördüğünüz gibi korelasyonumuzun table'ı oluştu. Gördüğünüz gibi to toplamda altı satır kullandım. Çok bir şey kullanmadım. Ve böyle güzel bir grafik elde etmiş olduk. Buradan export ederek P D F veya image olarak şu şekilde buraya gelecektir birazdan. Biraz yavaş ilerliyor bilgisayar. Ee, şöyle yapalım. Tekrar bir deneyeyim. Hmm, enteresan. Yani buradan export edebiliyorsunuz. P D F deneyebiliriz. Yani kaydettikten sonra görüntüleyecekmiş. Gerek yok. Ona girmeyelim. Şunu bu şekilde export edebilirsiniz. Peki şimdi aynı aynı kodu kullanarak aşağıda sadece circle kısmına elips yazmak suretiyle korelasyon diyagramımızın yuvarlaklarını, yani circle'larını elips şekline dönüştürmüş olduk. Tabii bir öncekindekinde ifade etmeyi sanırım unuttum. Buradaki mavi renkli çemberler pozitif korelasyonu belirtir. Kırmızı veya turuncu renkteki çemberler ise negatif korelasyonu belirtir. Bu rengin koyuluğu korelasyonun derecesini, çemberlerin büyüklüğü ise istatistiki önemini ifade eder o korelasyonun. Bu elipste de aynı benzer yoğunluk şeklinde veya elipsin açıklığı veya kapanıklığı şeklinde e, gidilebilir. Onu söyleyebiliriz. Yani ne kadar kapalıysa o kadar güçlü bir korelasyon var. Ne kadar açık renk, e, açık renkte ise, e, ne kadar dar ise elipsler istatistiki oranı o kadar yüksek. Ne kadar koyu ise korelasyonu daha da yüksek anlamına gelir. Peki başka ne yapabiliriz?
İngilizce bilenler buradan denemeler yapabilirler. Bir square deneyelim. Bu da square şeklindeki görünümü. Yine kare şeklindeki alanların büyüklükleri e, korelasyonun derecesini, istatistiki derecesini, renklerin koyuluğuysa o korelasyonun derecesini ifade etmektedir. Peki başka neler yapabiliriz? Yine bunu copy paste yaptım. Buraya da sayı yazalım. Bakalım sayıda ne olacak? Pardon. Ve gördüğünüz gibi her e, kare için bir sayı yerleştirmiş oldu oraya. E, tabii burada bizim alanımız küçük olduğu için net gözükmüyor. Bunu büyütebilirsiniz. Daha net görebilirsiniz ama ben genelde korelasyon grafiği oluşturacaksam sayı pek tercih etmiyorum diyebilirim. Peki başka ne yapabiliriz? Ee, shape deneyelim mesela. Shape de olabilir. Görüyorsunuz. Shade şeklinde de yine aynı korelasyonu çıkardı. Yine bir başka, çok vakit kaybetmeyeceğim burada. Benim en sevdiğim, aa, belki şey yazabiliriz pie'dan önce. Color yazabiliriz. Color yazabiliriz. Shade'leri kaldırdı. Tamamen renk olarak çevirdi. Şuradan da benim en sevdiğime geçelim. En sevdiğim korelasyon tekniği de bu. Daha doğrusu grafik olarak en sevdiğim. Pie chart, payların büyüklüğü, istatistiki dereceyi, renklerin koyuluğu ise e, korelasyon derecesini ifade eder. Peki bunun alt kısmı, şurada görmüş olduğunuz alt kısmı ve üst kısmı biliyorsunuz birbirinin aynısı olmuş oluyor bu şartlarda. Peki biz bu kadar karmaşık bir grafik elde etmektense bunun neden sadece üst kısmını veya alt kısmını elde etmiyoruz? Neden sadece bir tarafıyla ilgileniyoruz diye tabii ki sorabilirsiniz. Burada da metodu değiştirmeniz gerekir. Type şeklinde dönüştürmeniz gerekir. Ve type'da tabii ki circle olmuyor. Burada da upper dediğiniz zaman üst anlam niteliğini taşır. <laughs> Sorunumuz burada eşittir işareti. Ve upper'ı da yüklediğiniz zaman sisteme ilk baştaki çember biliyorsunuz circle'dı. Onun üste taşımış olduk. Yani alt kısmını silmiş olduk. Peki bunun aşağıya taşıyabilir miyiz? Tabii ki onu da yapabiliriz.
Upper'ı lower olarak değiştirmemiz durumunda hmm. O, o. Evet, kodlamada bu tip hataları yaptığınız zaman düzeltmek için bazen daha fazla zaman ayır, ayırmanız gerekebilir. Gördüğünüz gibi korelasyon grafiğimizi alt kısma taşıdı. Bence paper'lara bu daha güzel fit oluyor. Bir de bunu pie chart'la birleştirdiğiniz zaman e, mükemmel bir şey ortaya çıkabilir. Peki corrplot'tan bir şey daha deneyelim. Nokta mixed diyelim. Ne dersiniz? Şimdi mixed e, korelasyon corrplot nokta mixed. Aa, M'i, M'i unuttuk. Pardon. M'i unuttuk. Evet. Bunu mix yaptığımız zaman aşağıya sayıları, üst kısma çemberleri koyuyor. Ee, yani yukarıdaki grafikte derecesini tam olarak ben ölçemiyorum. Büyüklüğü, küçüklüğü çok fazla netleştirebildiğim bir şey değil diyorsunuz. Aşağıda rakamları indirebilirsiniz. Peki mix modelde başka neler yapabiliriz? Hemen şundan bir kopyasını yapalım. Arkadaşlar, sorularınız olursa alt kısma yazın. Ben gördükçe oradan size döneceğim. Arkadaşlar, bu e, korelasyon veya herhangi bir grafik olarak R programında bir ekleme yapmak istediğiniz zaman buralara çok rahatlıkla eklemeler yapabilirsiniz. Mesela ben buradaki normal şu anda görmüş olduğumuz e, grafiğin üzerinde e, belli değişiklikler yapmak istiyorum ve bunları rahatlıkla aralara virgül koymak suretiyle e, buraya ekleyebilirsiniz. Yine farklı bir şey deneyeceğim. Bunu yaptığınız zaman da altı komple kesiyor ve yazıları biraz yukarı kaydırıyor. Bizim büyük ihtimalle burada. Hmm. Başka bir şey deneyelim burada. Ee, ne deneyebiliriz? Mesela şunu deneyebiliriz. Sizinle corrplot mmisc lower eşittir hmm, elips olsun. Elips olsun. Ondan sonra bunları sileyim. Şimdi alt kısmını elips yapıyoruz. Lower eşittir elips dediğimiz için üst kısmını da upper equal diyelim. Şuradan işaretimizi unuttuk. Upper equal ne yapalım? Upper circle yapalım. Circle yapalım. Sınırlandırma koymayalım. Gördüğünüz gibi alt kısmı elipsi, üst kısmı circle'ı koydu. Şimdi buradaki elipsin yerine farklı şeyler de koyabilirsiniz. Mesela Ben elipsin yerine square koymak istiyorum. Üst kısma da circle koymak istiyorum. Bakın, circle değiştirmiş oldum. Tabii bu aradaki yazılar pek hoşunuza gitmeyebilir. Onları dediğim gibi upper lower'ından bir şeyler değiştirebiliriz. Yani nasıl, ne yapabiliriz mesela? Şunu tekrar square yapayım. Square yaptım. Circle durabilir. L nokta column eşittir. Black yapacağız. Evet, şu yazıları siyaha çevirdik. Gördüğünüz gibi kırmızı sevmiyorsunuz. Peki başka neler yapabiliriz burada? Yine core plotumuz bize lazım. Şuradan bir kopyalama yapayım. Şimdi burada e, orderlama yapabiliriz. Neye göre orderlama yapacağız? Bu, şimdi dikkat edin. Gördüğünüz gibi burada e, şuralar mesela korelasyon yüksek, bundan sonra düşük, şurası düşük, şurası negatif yüksek, şurası pozitif yüksek. Fakat burada orderlama yaptığınız zaman e, hı. Should be original. What m order şey yapalım bir. Çok lazım. Çünkü ben ona kafa yormak istemiyorum. Evet, mesela bunu yaptık. A'yı araştırmam lazım. Unutmuşum onu. Ee, mesela burada pozitif correlation'ları bir yere topladı. Negatif correlation'ları üç köşelere attı. Korelasyonu düşük olanları da e, ikisinin arasına getirmek suretiyle pozitiften negatife grafik üzerinde bir şekil oluşturdu. Bunu yine upper lower şeklinde değiştirebilirsiniz. Veya şöyle yapabilirsiniz. Core plot m order equal alphabet. Bunu ilerlettiğimiz zaman ise buradaki e, şeyleri, e, isimleri veya parametreleri alfabetik olarak sıralamış oldu şimdi. Yani A'dan Z'ye göre sıralamış oldu. Evet arkadaşlar, e, Yani bu şekilde grafikler yapabilirsiniz. Hatta bunun içerisinde ileride, şimdi bu basic kısmı çeşitli, bir de ileride bir data daha yayınlamayı düşünüyorum. Bir e, ayrı bir korelasyon e, yapılmış, advanced korelasyon diye bir şey yayınlamayı düşünüyorum. Orada e, mesela burada şurada görmüş olduğunuz korelasyonun e, istatistiki olarak significant olmayanları silen veya buralara X işareti koyarak bunların önemli olmadığını belirten e, ve daha advanced tekniklerle farklı renklerde ve farklı e, şekillerde e, korelasyon grafikleri oluşturabileceğimiz bir videoyu da ileride yayınlamayı düşünüyorum. Umarım e, videoyu sevmişsinizdir. E, aşağıya yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. E, daha da üzerinde çalışacağız. Beraber geliştireceğiz bunları. Teşekkürler. Hemen şuradan bir stop share yapıyoruz. Tekrar teşekkürler. Kolay gelsin hepinize. Umarım çok etkin bir şekilde kullanabilirsiniz. Güzel makaleler herkesin olsun.